Yaptığımız uygulamayı panele aktarırken ekranda görülen hatayı alıyorduk. Bu hatayı gidermek için panelimizi sıfırlamamız lazım. Bunun için önce panelimizin enerjisini keseceğiz. Tornavidayla. Evet, enerjisini kestik. Şimdi tekrar enerji vereceğiz. ABB yazısı çıktıktan sonra ekrana sürekli basıp bırakmamız lazım. Bu ekranın gelmesi biraz uzun sürdüğü için videoyu durdurduk. Şimdi başlattık. Ekranımız geldi. Buradan format diyeceğiz. Format flash diyoruz. Yes diyoruz. Şimdi panelimiz kendini sıfırlayacak. Bu işlem bittikten sonra tekrar PLC'nin enerjisini kesiyoruz. Enerjisini kesip tekrar enerji verdiğimizde bu ekran geliyor. Şimdi System Settings diyoruz. Burada Network'e geleceğiz. Gördüğünüz gibi PLC'nin IP adresi sıfırlandı. Şimdi yeni IP adresi gireceğiz. Specific diyoruz. IP adresimiz 192 168 0 12. Şimdi aşağıdakine tıkladığımda direkt şeyler gelecek. Gördüğünüz gibi değerlerimiz geldi. Şimdi OK diyoruz. Şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz. Buradan Run diyoruz. Manage Target. Buradan Update Runtime diyeceğiz. Şimdi PLC'miz bilgisayarla panelimiz bilgisayarla bağlanıyor. Şimdi işlemimiz tamamlandı diyor. Bu işlemi yapmadan önce az önce söylemeyi unuttum. Buradan Run dedikten sonra Manage Target'ı açıyoruz. Buradan Update Runtime diyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra panelimiz sıfırlanmış oluyor. Biz panelin sıfırlandığını göstermek için küçük bir uygulama yaptık. Şimdi kapatıyorum. Okulumuzun logosunu koyduk. Buradan Download diyoruz. Gördüğünüz gibi burada bizim panelimizin IP adresi çıktı. Şimdi tekrar Download diyoruz. Okulumuzun logosu şimdi panelimize gelecek. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi okulumuzun logosu geldi. Panel sıfırlandı. Artık kullanılabilir.